Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü forex firması ForexTR artık Türkiye'de 3 yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Kanalımıza özel yeni sponsorluk için takipçilerimize özel 50 dolar üstü fonlama yapan 4 şanslı kişiye 250 dolar, toplamda ise 1000 dolar para dağıtılacaktır. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacaktır. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Haftanın son işlem günü dolar TL grafiğiyle başlayalım. Grafikte görüldüğü üzere gerileme görüyoruz, geri çekilme görüyoruz. 8.64 seviyesine kadar gerilediğini gördük dün kurun. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yabancı para zorunlu karşılık oranlarını 2 puan arttırmış durumda. Diğer taraftan döviz cinsinden tesis edilmesi imkan azami %20'den %10'a düşürüldü. Bu kararla birlikte döviz cinsi karşılıkların 2.7 milyar dolar artması bekleniyor. Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık duyurusu sonrasında dolar TL kuru diğer gelişen piyasa ülke para birimlerinden olumlu ayrıştı. 8.67 seviyelerinde ortalama şu an işlem görüyor. Öbür yanda ise arkadaşlar perakende ticarette taksit sayısı yeniden düzenlendi. Özellikle kredi kartlarındaki taksit sayıları tekrar düzenlendi. Azaltıldı arkadaşlar bu sayılar. Yani burada hükümet talebi arkadaşlar frenlemek için elinden geleni yapıyor. Ülke daha fazla üretimin yolunu bulması gerekirken, daha fazla dövizin Türkiye'ye ülkeye giriş yapması gerekirken saçma sapan işlerle uğraşmaya devam ediyorlar. Onun dışında arkadaşlar bugün ise ABD tarafında açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi ön planda olacak. Hem dolar grafiğini hem de emtiaları etkilemesi bekleniyor. Verinin iyi gelmesi bekleniyor. Genel olarak baktığımız zaman ise dolardaki gerileme arkadaşlar Türk lirasının değerlendiğini hala göstermiyor yatırımcıya, vatandaşa. Gelecek olan enflasyon verileri Türkiye için önemli olacak. Diğer taraftan İstanbul'da yıllık enflasyon yine %16'nın üzerine çıkmış durumda arkadaşlar. Grafik üzerinde incelemek gerekirse 8.62 seviyemizi görüyorsunuz. 22 günlük hareketli ortalamamız var. Hemen onun üzerinde seyrediyor şu an. Burada hafiften kısa düşen trendimiz ekranda gördüğünüz gibi 8.80 seviyesinden itibaren düşen trendimiz devam ediyor. 8.62 seviyesinin aşağısında bugün kalıcı kapanış yaparsa 8.50 seviyesine kadar aşağı doğru sarkma söz konusu. Aşağıda 50 günlük hareketli ortalamamız var. Eğer zaten 50 günlük 8.50 seviyesine kadar gelirse 50 günlüğünde altına gelmiş olacaktır.
Alımlar için arkadaşlar özellikle 8.50 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Alımlar her an tekrar devam edip 8.89 seviyesine kadar tekrar uzayacaktır yukarı çıkma potansiyeli. Eğer ki Merkez Bankası olsun veya hükümet tarafından yapılacak somut adımlar piyasayı tatmin edici açıklamalar gelirse de 8.50 seviyesinin aşağısına gelme potansiyeli bulunur. Fakat şu an bu tartışılması yani gündeme gelmesi çok zor olan bir konu. O yüzden dolar kurunda bugün özellikle tarım dışı istihdam verisinden sonra yükseliş bekleniyor açıkçası. Yani 8.80 seviyesine kadar bir yükseliş tekrar devam edecek buradan. Alımlar için dediğim gibi herhangi bir yerden buradan alabilirsiniz. 8.62 seviyesi olduğumuz sürece sıkıntı yok. 8.50 seviyesi üzerinde de düşse, yani 8.62 seviyesinden 8.50 seviyesine kadar yaklaşsa da buradan da tekrar alımlar gelecektir arkadaşlar. Çünkü dolar kurunda özellikle bu aralar inanın her düşüş alım fırsatı olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Dolar endeksi bir taraftan değerlenmeye devam ediyor. 92.545 seviyesinde işlem görüyor. 90.000 seviyesine, hatta 89.000 seviyesine kadar gerilemişti biliyorsunuz. Onun dışında ABD 10 yıllıkları ise 1,45 seviyesinde sakin seyrediyor bu aralar. Burada gelecek herhangi bir yukarıya atakta dolar kurunda tekrar yukarıya doğru çıkmasına sebep olacaktır. Onun dışında biraz da ons altına bakalım arkadaşlar. Şimdi ons altın ise 1750 seviyesinden, yani şu seviyeden almış olduğu destekle beraber toparlanmaya devam ediyor. 1780 seviyesine kadar çıktığını gördük. Bugün açıklanacak ABD tarafındaki tarım dışı istihdam verisi arkadaşlar değerli maden üzerinde etkili olacaktır muhakkak. 1761 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece, yani şu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece toparlanma devam edecek diyebiliriz. Ons altın arkadaşlar hafta içerisinde düşüşünü genel olarak da sürdürmüştü. Son birkaç gündür yukarıya doğru çıkış. Ancak dediğim gibi bu son iki gündür tepkiyle yükseliyor. Özellikle gerçekten çok düştüğünü düşünenler buradan tepki alımlarına devam ediyor. Bu noktada 1761 desteği önemliydi zaten şuradaki ve günlük mum kapanışları bu destek üzerinde tutununca da tepki alımları geldi arkadaşlar. Burada tekrar 1800 seviyesi, yani yukarıya doğru kırılmadığımız sürece, şu seviye kırılmadığı sürece burada değerli maden tarafında baskının devam etmesinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Eğer şu 1760 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapmaya devam ederse arkadaşlar aşağısı uçurum, yani daha da 1730'lu seviyelere kadar, yani hatta 1720 seviyelerine kadar düşme potansiyeli mevcut. Bugün gelecek olan dediğim gibi açıklama yine de 1750'nin üzerinde tutmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani altının en önemli düşmesini sağlayacak birisi tahvil alımlarından, FED tarafından yapılacak olan tahvil alımları açıklamaları olacak. Takip etmekte fayda var. Bir diğeri de zaten dolar endeksi 92.500 seviyelerinde işlem gördüğü için altını baskılamaya devam ediyor. Gelen verilerin iyi olması da ons altını baskılamaya devam ediyor.
Genel olarak baktığımız zaman şu an 1750 ile 1800 seviyesi arasında sıkışmaya devam ediyor. Şu anki ons altında FX piyasası için en iyi sistem 1761-1750 seviyelerinde alıp tekrar 1800 seviyelerinde 1790-1792 seviyelerinde karımızı cebe koymak olacaktır arkadaşlar. Onun dışında biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altına dediğim gibi 491 seviyesinde burada güzel bir destek çizmiştik. Buraya 491 seviyesinin aşağısında 487'ye kadar iğne attığını gördük. Fakat 491 üzerinde kalmaya devam ediyor açıkçası. Dolar kurundaki bu gerileme arkadaşlar gram altına da yaradı. Şu an ons altın toparlanma evresinde. Bugün ons altın eğer tarım dışı istihdam verisinden sonra toparlanmaya başlarsa da gram altın arkadaşlar 500 seviyesinin üzerinde görebiliriz. Fakat gelen verilerin yani ons altının aleyhine olması gerekiyor. Yani o şekilde açıklanıyor arkadaşlar beklentiye göre. O yüzden gram altında da belki biraz daha gerileme görülebilir. Fakat her ne kadar gerileme görülse de ons altında toparlanma tekrar devam edecektir ve dolar kurundaki toparlanmada yukarıya doğru çıkış devam ettiği sürece gram altın her türlü değerlenecek arkadaşlar. O yüzden 491 aşağısından stop loss koyaraktan bu seviye üzerinde alımlar gelebilir. Zaten 495'te şu an işlem görüyor özellikle FX piyasalarında. Bu sistem üzerinden 500 seviyesi üzeri biraz daha burada garantici işlem açmak isteyenler, pozisyon açmak isteyenler ise 500 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışları beklemesi daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şu an 500 seviyesiyle 491 seviyesi arasında yatay bir gidişat seyrediyor. Hangi yöne kırılırsa da o yöne doğru gitme potansiyeli çok yüksek olduğunu söylemekte fayda var. Biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşte 1-2 gündür yatay gidiyor arkadaşlar. 25 dolar seviyesinin üzerinde 26 dolar seviyesinde işlem görüyor. Yukarıya çıkma potansiyeli hala devam ediyor 25 dolar seviyesinin üzerinde olduğumuz için. Türk lirası cinsinden bakmak gerekirse gümüşe de arkadaşlar 7.12'den almış olduğu destekle yukarıya çıkmayı sürdürüyor. Daha önce burada 7.41 7.42 seviyelerine kadar çıktığını gördük. Güzel bir destek olmuş durumda arkadaşlar. Bu seviye üzerinden gümüş alım yapılır mı diye soranlar çok oluyor mail yöntemiyle. Burada alım yapılabilir arkadaşlar. Hala gümüşte yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Yukarıda dediğim gibi 7.89-8 seviyelerine çıkma potansiyelini hala koruyor gümüş grafiği. Stop loss'unuza mutlaka dikkat ediyorsunuz. 7.12 seviyesinin aşağısına stop loss koymak daha mantıklı olacaktır ki benim burada özellikle gümüş grafiğinde önerdiğim ticaret sistemi ise kademeli, kademeli alış olacaktır. Çünkü gümüş her ne kadar düşerse düşsün çok ciddi anlamda düşüşler kat etmiyor arkadaşlar. Özellikle son zamanlardaki çıkış trendine baktığımız zaman buradan tekrar desteğini alıp, yani 7.12'den desteğini alıp tekrar 7.42 seviyelerine kadar çıkıyor. Burada oyandıktan sonra tekrar yukarıya doğru arkadaşlar Tek 8 seviyelerine doğru çıkmayı sürdürecektir. Tarım dışı istihdam verisi bekleniyor. Gümüşte de arkadaşlar etkili olacak olan bir veri. Zaten dolar TL grafiğine baktığımız zaman çıkış trendi hala kendini koruyor. Hem 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kalması, 8.50 seviyesinin üzerinde kalması gümüşte yukarıya doğru çıkartacak olan faktörlerden bir tanesi diyebilirim. Biraz da BTC'ye bakalım. Şimdi BTC'de de arkadaşlar 33.000 seviyesinde 2 gündür burada da düşen barlar görüyoruz arkadaşlar. Hatta 3. günde bugün düşen barlarda. BTC'nin akıbeti bu şekilde gitmeye devam edecek. Daha önce de söylediğim videolarda belirttiğim gibi arkadaşlar şu an 29.000 30.000 dolar seviyesiyle 40.000 dolar seviyesinin arasında sıkışmış durumda. Şu an piyasaları değiştirecek Çin tarafından ya da ABD tarafından ya da farklı ülkelerden gelecek olan kripto para yasaklarıyla alakalı haberlerin devam ederse eğer 29.000 dolar seviyesinde aşağısına kıracaktır. Şu an eğer herhangi bir açıklama gelmez ise bu şekilde gitmeye devam ederse BTC burada 29.000 dolarla 40.000 dolar arasında gidip gelmeye dediğim gibi devam edecektir. BTC'yi ne çıkartacak arkadaşlar? BTC'yi bu saatten sonra çıkartacak en önemli gelişme kripto paralar hakkında özellikle Çin tarafından ve ABD tarafından iyi haberler gelmesi. Özellikle Çin tarafından iyi haberler gelmesi arkadaşlar. Çünkü madencilik orada inanılmaz bir şekilde sıkıntılı bir durum, yasaklanmış durumda. İşte bu kripto paraların alışverişte kullanılması, ödemelerde kullanılması yasaklanmış durumda. O yüzden burada ciddi bir darbe vurulmuş durumda BTC'ye. Altcoin'ler de zaten buna bağlı olaraktan düşüyor. Yani düşüş trendinin bir şekilde daha da devam etmesi bekleniyor açıkçası BTC'de. Dediğim gibi en iyi ticaret mantığı biraz daha zararda olan vatandaş özellikle burada ortalamasını düşürmek için 29.000 30.000 dolar seviyesinde alıp 40.000 dolar seviyesinde 38.000 dolar seviyesinde satıp tekrar aşağıdan buradan tekrar almak arkadaşlar. Onun dışında şu an BTC'de herhangi bir yapılacak ekstra alınması gereken bir aksiyon açıkçası yok. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Herhangi bir soru sormanız durumunda bana mail adresimden ulaşabilirsiniz.